Kızlar ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz kızlar? Ben bir ocak başı bir masa. Burnumu çarpa çarpa burnum tomruk gibi şiş. Şuram ne acıyor ne acıyor. Sürekli vuruyorum, sürekli vuruyorum iki tarafa. Sürekli elim çarpıyor, şeyim çarpıyor. Normalde beresizken acıdığını anlamıyorduk. Şimdi bereli olduğu için en ufak bir çarpmada acıyor. Bakayım şunu bir de bu tarafa atayım. Tamam. Şu bir tutam şeyi bak bir bu tarafa bir bu tarafa. Kızlar. Ne yapıyorsunuz kızlar? Sağa mı atayım? Hadi bakalım anket, sola mı atayım? Ön perçemimi sağa mı atayım, sola mı atayım? Kızlar ne yapıyorsunuz? Şimdi ben ne yapacağım biliyor musunuz mu? O yüzden yakın çekimdeyim. Küçük, küçük bacaklı tripoda koydum. Küçük selfie çubuğuna koydum şeyi, telefonu. Ocak başındayım. Krepleri yapacağım. Şimdi şunu göstereyim dedim. Kız maydanoz istemedi. Maydanoz atma anne dedi. Şimdi ben buna ne yaptım? Soğanla, soğanla havucu kavurdum. Ondan sonra soğan... Ha dur. Benim de kafa gitti. Ağzım dilim kurudu ocak başında ya. Havuçla soğanı çok az döndürdüm, öldürdüm. Üstüne kıyma attım. Kıymayı biraz öldürdüm. Yani öldüler. Üçü de öldü. Üçü de öldü. Şu an bir domates canlı. Domatesi de şu an iki döndüreceğim. Altını kapatalı ben bunun bayağı oldu. Durdurup durdurup başlatıyorum ya. Altını kapatalı bayağı oldu. En son domatesle maydanozunu atıyordum. Bunu kızıma özel yapıyorum ya. Kızım da dedi ki anne maydanoz atma dedi. O, o yüzden sadece domatesini attım. Birazdan onu iki döndüreceğim. Ben bunları ne yapacağım? Saat beş oldu. Saat beş oldu. Şimdi krebini pişireyim de sonra pideleri yapayım. Hemen arka arkaya acele acele. Bu krepleri içine ısıtınca zaten kreplerin içine sarınca krepler sıcacık oluyor. Bakın. Olmazsa olmaz. Olmazsa olmazım. Şimdi krepleri atayım. Gözüküyor mu acaba? Dış ses de. He. Zannetmeyin ki dış ses burada yok. Mustafa ne yapıyorsun? Sarımsak rendeliyorum de. Mutfakta sarımsaklı yoğurt yapıyor.
Sarımsaklı yoğurt yapıyorum.
Bu krebi biz sarımsaklı yoğurda bandıra bandıra yiyoruz. Daha önce göstermişimdir. Yakından da çirkindim, daha da çirkin çıkıyorum. Ha şöyle yapayım. Gözüküyor mu kızlar? Kızlar gözüküyor mu? Bıdı'yı da yemek attım. Bunda ne var? Bıdı'nın yemeğinde ne bulursam attım sebze. Bir parça kıyma attım. Top gibi kıymaları var. Karnabahar attım. Bir tutam. Bir tutam patates attım. Şöyle yemek yapıyorum. Sulu yemek. Şimdi krep yapacağım. Açtım altını. Krebi ne yaptım? Sade suyla, sade suyla un. Bunda sade suyla un.
Selma gösterebilir miyim?
Ha bu da sarımsaklı yoğurt çırpmış bak.
Evet.
Eşim beyefendi. Çok kibarız la. Eşim beyefendi.
Sen bana Selma Hanım dedin de ben nasıl bozuldum? Sevmiyorum çünkü hanımı. Ben sana Mustafa Bey desem. Mustafa. Ay ben çok Mustafa, Mustafa derim. Mustafa.
Buyur.
Mesela Mustafa Bey daha böyle resmi değil mi? Mustafa, Mustafa ben sana bağırıyorum mesela. Kıçımı yırtıyorum. Mustafa, Mustafa, Mustafa.
Ben öyle alışmışım.
Bazen Muso derim ben. Mıstık, mıstık demem, Muso derim. Çok nadir. Genelde Mustafa, Mustafa, Mustafa. O benim Mustafa dememden ne durumda oldu şunu bir daha şöyle sağa atayım. Ne durumda olduğumu bilir ses tonuma göre. Mustafa'lar da farklı farklı. Mustafa!
Buyur.
Mustafa! Kalk lan kalk! Sabahları. Kalk! Kalk lan! Kalk! Mustafa!
Buyur.
Şey ne yapıyor? Büyük torunum dede, dede, dede merdivenden nasıl bağırıyor sana? Şimdi krebimi döktüm. Sade unla su. Ama çok sulu değil. Biraz şey. Bakın. Biraz akışkan. Akışkan da çok da sulu yapmıyorum. Çok sulu olursa mideye löp diye oturuyor. Doyurmuyor. Üç tane yesen doymuyorsun. Böyle iki tane yesen doyuruyor. Ne yapacağız? Bunları pişireyim dedim. Şimdi sonra dedim pidelere geçeyim. Fırına atıvereyim hemen. Ben de kısa kısa videolar atayım dedim. Bu krebi yaktık mı? Bakayım dur bir. Yok. Daha şey yapmamış. Açayım altını. Aman yırtıldı. Aman yırtıldı, daha pişmeden çevirmişim. Tamam pişsin. Sen orada piş. Bu krebi şimdi pişireceğim, pişireceğim. Şuraya üç beş tane biriktireceğim ya, kaç tane çıkarsa. Damat bunu sevmiyor. Oğlan çocuğu bunu sevmiyor. Sade kızım yer iki tane. iki tane yedi mi doyuyor zaten. Biz de birer tane yeriz eşimle. Birer pide birer tane bundan yeriz. Bakalım kaç tane çıkacak krep. O içi de, içi de ne yapıyoruz? Yiyeceğimiz zaman içini ısıtıyoruz. İçini ısıtıp, krep soğuk da olsa fark etmiyor. İçini ısıtıyoruz ya, bunu da sıcak yapıyor. O yüzden ilk önce bunları yapayım da dedim. Kenarda dursun. Kenarda dursun. Sizler ne yapıyorsunuz kızlar? Kızlar ne yapıyorsunuz? Ben böyle uğraştırmalı işleri çok seviyorum ya. Ay bak bunu da devirmişim. Hiç sevmiyorum şu lanet tencereleri. Bak yemekleri çok güzel oluyor ama sapları bunların döküm tencerelerin sapları sapçıkları şey ya. Plastik sapçık aldım onlara. Plastik sapçık şeyden. O bir milyonculardan. Şu sap takayım diye onlar da olmadı. Onlar da olmadı. Sapçıklar da olmadı. Çok yakıyor insanı bunlar ya. Benim de el bezi melbezi kullanma adetim yok. Sürekli her yerim yara. Her yerim yara bere. Sevmiyorum hiç şunları. Şuraya bak. Sapçıkları ısınıyor.
Şimdi böyle bakın. Aman aman aman. Aman aman. Bazısı böyle attırıyor. Deneyeyim kız, deneyeyim. Rezil olsam da olurum. Hadi bakalım, hadi hadi. Hoppala. Hoppala. <laughs> Kız. Yaptım kız. Ne yapıyorsunuz kızlar? Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz kızlar? Nasıl hava katıyor değil mi bileziklerim? Nasıl hava katıyor? Böyle bir ışıltı hava katıyor. Kıyafetime göre taktım. Günlük penyelerime göre boncuk takıyorum. Haydi bakalım, haydi. Şunu bitirelim. Ondan sonra hemen şeyleri fırına sürelim. Hepsi sıcak sıcak. Ben normalde iki iş birden yapamam ama ocak başında dört tane tavayı aynı anda bakabilirim. Öyle bir şeyim var, yeteneğim var. Lokma dökerim. Çok dağıtacağım zaman lokma yaparım. Mesela üç tane dört tane sığdığı kadar zaten küçük ocağa tava koysan ne olur, koymasan ne olur, şu kadarcık başı var. Üç tane tavayı koyarım aynı anda, hemen on dakikada dünyanın lokmasını dökerim. Ne yapıyorsunuz kızlar? Bizim gene hamur işi olacağı kesindi. Yarın ne olacak bakalım. Ya köfte yiyorlar ya tavuk, ondan da bıkmışlar. Sulu yemekle çok araları yok. Sulu yemekle çok araları yok. Bıdiklerim, ne yapabilirim? Aklıma geliyordu bunlar dürüm ister diye. Kızım dürüm istedi. Oğlum da pide istedi. Kaşarlı pide. Ne yapalım, ne istiyorlarsa onu yap, yapalım da yesinler bari. Yemek yapıp da yemedikten sonra. Bakın. Oh oh. Ney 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 ney. Na na ney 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 na na ney. İlahi müziği bu. Güllerin, güllerin, güllerin efendisi, şu canımın nefesi. Peygamberimize söylenen ilahi, güllerin efendisi. Yazın. Harika. Ertuğrul diye bir söylüyor. Muhteşem. Ona da dandım. Sürekli onu dinliyorum senelerdir. Güllerin, güllerin, güllerin efendisi, bu canımın nefesi. Bakü'de şimdi yaz var. Ay sözlerini değiştirmeyeyim. Belki aklıma gelmez. Sürekli dinliyorum ama. İçimde bir haz var. Ah nidem, gönlümden efendime inceden giden. Şunun sözlerine bakayım ben şuradan. Bakacağım kız. Gizli bir... Dur bakalım, yalan yanlış okumayayım. Sürekli dinlediğim şey. Bakacağım. Bakacağım size güllerin efendisine.
Güllerin, güllerin, güllerin efendisi, şu canımın nefesi. Söyleyeceğim size, ilahi söyleyeceğim. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Gönlümden efendime gizli bir Şöyle, şöyle, şöyle. Şöyle de şöyle, şöyle. Şöyle de şöyle, şöyle. Bakü'de şimdi. <coughs> Şimdi siz yemeklere bakarken ben buradan Güllerin Efendisi de yazacağım. Onun müziğini, şeyini, sözlerini. Size ilahi söyleyeceğim. Hazırlıksız yakalandım. Hazırlıksız yakalandım. Yoksa hazırlardım. Heh. Tamam. Gördüm. Bakalım. Bakü'de şimdi yaz var. İçimde bir haz var. Bakü'de şimdi yaz var. İçimde bir haz var. Ah neden gönlümden efendime inceden giden gizli bir niyaz var. Ah neden gönlümden efendime inceden giden gizli bir niyaz var. Güllerin, güllerin, güllerin efendisi, şu canımın nefesi. Güllerin, güllerin, güllerin efendisi, şu canımın nefesi. Ah ne olur rüyama girsen, girsen de gül yüzünü görsem. Bak burası çok güzel ya. Bayılıyorum ya. Ağlamak geliyor içimden. <clears throat> Burnum tıkalı. Sesim bir hoş. Zaten sesim normalde de güzel değil de bakın şurası beni benden alıyor. Ah ne olur rüyama girsen, girsen de gül yüzünü görsem. Ah ne olur rüyama girsen, girsen de gül yüzünü görsem. Ah neden görsem de yüz kere, bin kere ölsem. Güllerin efendisi, Görsem de yüz kere, bin kere ölsem, güllerin efendisi. Tabii ben adam gibi söyleyemem. Adam böyle canım bizi bizden alıyor ya. Güllerin, güllerin, güllerin efendisi, şu canımın nefesi, ah neden? Güllerin, güllerin, güllerin efendisi, şu canımın nefesi. Güllerin, güllerin, güllerin efendisi, can özümün nefesi. Muhteşem ya, muhteşem. Peygamber Efendimiz'e diyor, ah ne olur rüyama gel diyor. Gelsen de bir kere bin kere ölsem diyor ya. Çok güzel. Ah ne olur rüyama girsen, girsen de gül yüzünü görsem. Ah ne olur rüyama girsen, girsen de gül yüzünü görsem. Ah neden? Görsem de yüz kere, bin kere ölsem. Güllerin efendisi. Ay çok güzel ya, içim bir hoş oldu. Biz bunda büyük torunuma bu, bu ilahide benim oynamışlığım var ona sevdirmek için. İster oynarım, ister söylerim, ister ağlarım. Kime ne? Rabbimle benim aramda. İster ilahide oryantal yaparım. Size ne? Değil mi? Yani. Öyle canlar. Kalp meselesi kalp. Allah herkesin kalbine göre versin. Al, en güzel dua bu kız. Ne yapıyorsunuz kızlar? Dua edecekseniz deyin ki Allah'ım kalbinde ne varsa versin. Çünkü ben eşimin bile kalbini bilemem. Eşim bile benim kalbimi bilemez. O yüzden en güzel dua bu. Rabbim herkesin kalbine göre versin. Kalbine göre versin. Versin, versin, versin. Allah'ım herkesin kalbine göre versin. En büyük duam budur herkese. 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 Ben şimdi böyle böyle pişireceğim kızlar.